Herkese merhaba. Sürekli depremlerle yaşayan bir ülke olan Japonya, nasıl oluyor da depreme dayanıklı mimaride adeta bir dünya liderine dönüşüyor? Bu sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda bir hayatta kalma ve direnç öyküsü. Bir anlığına düşünün, yaşadığınız toprağın her an sarsılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu. Peki böyle bir tehdit altında bir ülke nasıl sadece ayakta kalmayı başarır, hatta daha da ileri gider? İşte bu bölümde Japonya'nın bu sarsılmaz direncinin ardındaki sırları birlikte keşfedeceğiz. Şu rakama bir bakın. 1000. Bu ne mi? Bu Japonya'da her yıl hissedilen ortalama deprem sayısı. Evet, yanlış duymadınız, yaklaşık 1000 tane. Bu durum sürekli olarak daha iyisini, daha güvenlisini bulmaları için bitmek bilmeyen bir baskı ve motivasyon kaynağı aslında. Peki her şey nasıl başladı? Japonya'nın depremle olan bu zorlu ilişkisinde her şeyi kökten değiştiren bir dönüm noktası var. Gelin şimdi onların modern güvenlik anlayışını şekillendiren o kritik olaya daha yakından bakalım. Tarih 17 Ocak 1995, saat sabahın 5.46'sı. Kobe şehri yakınlarında 7.3 büyüklüğünde bir deprem meydana geliyor. Sonuç korkunç. 6400'den fazla insan hayatını kaybediyor ve şehir adeta yerle bir oluyor. Bu sadece büyük bir trajedi değildi. Hayır, bu Japonya için bir uyanış çağrısıydı. Bu felaket ülkeyi her şeyi ama her şeyi temelden yeniden düşünmeye zorladı. İşte bu trajediden sonra Japon mühendisliği binaları korumak için üç temel felsefe geliştirdi ve her birinin depremin o yıkıcı gücüyle başa çıkmak için bambaşka bir yöntemi var. İlk prensibimiz Taishin, yani depreme karşı direnç. Bu en temel, en kaba kuvvet diyebileceğimiz yaklaşım. Mantığı çok basit. Kolonları, kirişleri, duvarları o kadar sağlam ve sert yapalım ki sarsıntıya kafa tutsun, dayansın. Tıpkı bir boksörün alacağı yumruğa karşı kaslarını sıkıp kendini hazırlaması gibi. Sırada Seishin var, yani titreşim kontrolü. İşte burada işler biraz daha akıllıca bir hal alıyor. Bina sadece direnmekle kalmıyor, depremin enerjisini emiyor. Nasıl mı? Yapının içine depremin enerjisini yutan ve sallanmayı azaltan özel sönümleyiciler yani damperler yerleştiriliyor. Aynı arabanızdaki amortisörlerin bozuk yolda sizi sarsmaması gibi bir mantık. Ve geldik en gelişmiş, en etkileyici sisteme, Menshin, yani sismik izolasyon. Burada yapılan şey gerçekten inanılmaz. Binanın temeliyle zemin arasına dev kauçuk yataklardan oluşan bir katman yerleştiriyorlar. Bu ne işe mi yarıyor? Binayla yerin bağlantısını adeta koparıyor. Yani deprem sırasında zemin altınızda hareket ederken bina sanki bilyelerin üzerinde duruyormuş gibi bu hareketten çok ama çok az etkileniyor.
Tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi teknoloji karmaşıklaştıkça maliyetler de artıyor. Taishin standart bir çözümken Seishin daha pahalı, Menshin ise en üst seviyede. Peki akla şu soru geliyor. Bu maliyet farkına gerçekten değer mi? Gerçek bir depremde bu sistemler ne kadar fark yaratıyor? İşte bu sorunun cevabı çok ama çok net. 2011'deki büyük Tohoku depremi sırasında yüksek binalardan toplanan veriler şunu gösteriyor. Menshin, yani en pahalı sistem, performansıyla diğerlerinden fersah fersah önde. Asıl şaşırtıcı olansa Seishin'in, yani o amortisörlü sistemin performansının standart Taishin'e beklenenden çok daha yakın olması. Bu gerçekten çok önemli bir bulgu. Şimdi betondan ve çelikten biraz uzaklaşalım. Çünkü Japonya'nın dehası sadece binaları sağlam yapmakla bitmiyor. Bir de bu binalara ekledikleri görünmez bir zeka katmanı var. Yani hem güçlü hem de akıllı binalardan bahsediyoruz.
Bu sistemin çalışma mantığı harika. Deprem olduğunda iki tür dalga yayılır. Biri P dalgası çok hızlıdır ama pek zararsızdır. Diğeri S dalgası daha yavaştır ama asıl yıkıcı olan odur. Japonya'nın ülkenin dört bir yanına kurduğu sismometre ağı o zararsız ama hızlı olan P dalgasını anında tespit ediyor. Meteoroloji Ajansı veriyi saniyeler içinde işleyip anında ülke çapında bir alarm yayınlıyor. Ve bu alarm asıl yıkıcı dalga size ulaşmadan saniyeler önce geliyor.
Ne kadar saniye mi? 10 ila 20 saniye. Bu kadar kısa sürede ne yapılabilir ki demeyin. O 10-20 saniye bir hızlı trenin acil fren yapması, sizin bir masanın altına girmeniz ya da düşebilecek nesnelerden uzaklaşmanız için yeterli. Kısacası o kısacık süre hayat kurtaran saniyeler demek. Peki, deprem bitti, sarsıntı durdu. O andan sonra herkesin aklındaki tek bir soru var. Bina güvenli mi? İçeri girebilir miyiz? İşte bu kritik noktada da yapısal sağlık izleme yani SHM sistemleri devreye giriyor. Mesela QNEV sistemini düşünelim. Bu adeta binanın kendi doktoru gibi. Farklı katlara yerleştirilmiş hassas sensörler deprem anında binanın nasıl sarsıldığını kaydediyor. Güçlü bir bilgisayar bu verileri anında analiz ediyor ve bir ekranda size tek bir sonuç gösteriyor. Binanın sağlık durumu. İyi, orta ya da kötü. Elektrikler kesilse bile kendi güç kaynağı var. Yani saniyeler içinde binanızın hasar alıp almadığını, güvenli olup olmadığını öğrenebiliyorsunuz.
İşte bu sistem Japon felsefesini harika bir şekilde özetliyor bence. Geleceği inşa etmek için geçmişten ders çıkarmak. Peki geleceği hangi malzemelerle inşa ediyorlar? Gelin şimdi de onlara bir bakalım.
İlhamı buldukları yer inanılmaz. Yüzyıllardır dimdik ayakta duran eski Japon pagodaları. Bu yapıların tam merkezinde Shinbashira denilen tek bir ana ahşap direk var.
Bu direk tüm yapının depremde esnek bir şekilde sallanmasına izin veriyor, enerjiyi emiyor ve binanın yıkılmasını engelliyor. İşte bu esneklik fikri modern mühendisliğin de temelini oluşturuyor.
Ve işte o fikirden doğan yeni nesil malzemeler. Mesela işlenmiş ahşap. Betondan tam 5 kat daha hafif, hem esnek hem de enerjiyi sönümlüyor. Ya da volkanik külden yapılan beton. Doğal atıkları kullanarak karbon emisyonlarını %80'e kadar düşürüyor, harika bir şey. Bir de geri dönüştürülmüş polistiren var. O kadar hafif ki modülleri sadece 80 kilo. Bunun en çarpıcı kanıtı da 2016 Kumamoto depreminde görüldü. Bu malzemeden yapılan tam 480 tane kubbe ev vardı ve bir tanesi bile hasar almadı.
Bütün bu anlattıklarım harika teknolojiler, müthiş malzemeler. Ama şunu anlamamız lazım. Japonya'nın asıl gücü, asıl sırrı tek bir teknolojide ya da malzemede değil. Onların sırrı tüm bu yenilikleri alıp günlük hayatın, yani toplumun bir parçası haline getirmelerinde yatıyor. Yani teknoloji denklemin sadece bir yarısı. Diğer yarısı ise tam bir hazırlık kültürü. İnşaat yönetmelikleri bina çökmesin yeter demiyor, en ufak bir büyük hasar bile almasın diyor. Sadece binalar değil, köprüler, tüneller de aynı mantıkla güçlendiriliyor. Evlerdeki eşyalar sabitleniyor ki deprem anında etrafta uçuşup tehlike yaratmasınlar. Ve büyük binalar yapılmadan önce zeminin sıvılaşma riski taşıyıp taşımadığı mutlaka kontrol ediliyor.
Son olarak sizi düşündürücü bir soruyla baş başa bırakıyorum. Eğer mühendislik bize gerçekten de yıkılmayacak binalar inşa etme imkanı veriyorsa, bir toplumu asıl sarsılmaz yapan şey sadece beton ve çelik midir yoksa çok daha fazlası mı?